Bugün karşımıza çıkan eşkıya da olsa, kral da olsa korkutmaya ahtım vardır.
Gebeyim değil mi? Yok mu bu denizlerin nizamını sağlayacak bir baba yiğit?
Kalimnos'ta büyük bir tören olacak. Adım adım kurdum tezgahı kafamda.
Oruç yeterince kuvvetlendiğinde İskenderiye'de yaktıkları ateş kim olacak dersiniz?
Onları Afrika kıyılarında rahat bırakmayacağız. Asla rahat uyuyamayacaklar. Ve sonunda onları Akdeniz'in maviliklerine gömeceğiz.
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe günü T R T bir'de.
Biz de akşamı sabırsızla bekliyoruz. Sizlere bu kanalda Barbaros dizisinin analizlerini hep beraber yapacağız. Öngördüğümüz ya da tahmin ettiğimiz içerikleri bu kanalda sizinle paylaşacağız. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.